Selamün aleyküm.
Aleyküm selam.
Hocam bir sohbet alacaklıyım demiştim. Müsaitsen tahsile geldim.
Ya borcum borçtur. Buyur, buyur, buyur. Ben bir bardak alıp da geleyim.
Sağ ol.
Buyur.
Eline sağlık hocam.
Afiyet olsun, afiyet olsun. İş güç, sağlık, sıhhat nasıl, yerinde midir?
Allah'a şükür. Bugünümüze şükrediyoruz işte.
Öyle tabii, öyle. Şükür önemli. İnsanoğlunun başına ne gelirse şükürsüzlüktendir. Vakti zaman birinde bir derviş Hicaz'dan yola çıkmış. İstikamet Semerkant. Semerkant'a varıyor, şehre girerken bir bakay ağacın dibinde 5 kişi oturmuş. Gidiyor yanlarına, selamun aleyküm, aleyküm selam. Erenler ne ediyorsunuz diye. Adamlardan biri diyor ki, olunca şükrederiz, olmayınca sabrediyoruz diye. Dervişin biraz canı sıkılıyor buna. Adamlardan biri tekrar dönüyor dervişe diyor ki, efendim siz ne edersiniz diye. O da diyor ki, olmayınca şükrederiz, olduğu zaman pay ederiz diye.
Eyvallah hocam, eyvallah. Hocam siz doğma büyüme buralıydınız değil mi?
Ya askerliği saymazsak buradan dışarı çıkmadım desem inanır mısın?
<laughs> İnanırım, inanırım. Belli canım, buraların mahsulusunuz.
Siz de buralı mısınız?
İstanbulluyum desem inanır mısın? <laughs> Kusura bakma hocam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Söyle. Evet. Evet. Tamam. Hocam ben müsaadeni isteyeyim.
Kötü bir şey yok inşallah.
Yok, işle ilgili.
Ne ederim, Allah kolaylık versin de.
Ben gene ziyaretinize gelirim.
Her zaman beklerim, her zaman beklerim. Güle güle. Allah'a emanet ol.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.